Sizlerle birlikte Siren Kafa ormanına benzer bir yere geldik. Yanımda arkadaşım var.
Arkadaşlar ben Bulut.
Bulut. Evet. Hiçbir
Örümcek de var.
Ormandayız. Karşı adaya geç.
Gelme.
Şuraya geç, beni takip et.
Allah.
Ses de neydi ya? Hayır.
Hayır.
Siren kafa orada arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hayır. Kaç kaç kaç. Siren kafa orada. Ya, yaklaşma, ölürsün.
Ben göremiyorum siren kafayı.
Yanıma gel.
Bak bende siren kafa görünmüyor.
Arkadaşlar siren kafa orada. Aa, düşecektim. Hayır. Geliyor. Kaç.
Öldüm.
Hayır. Öldüm. Siren kafa burada. Ne yapacağız?
Buldum deli adamı.
Yanıma gel. Güneş doğuyor. Güneş doğunca zarar veremez bize.
Ama ben göremiyorum.
Hadi gel yanıma. Orada beyaz bir sis gibi bir şey var. Hayır. Şurada. Bir orada.
Allah.
Ne yapacağız? Hayır. Sabah olduğu için herhalde gelemiyor.
Kim vurdu bana?
Arkadaşlar gece oldu. Nereden yemek buldun sen? Aa, bunlar meyveler var. Gece oldu da siren kafa gelecek. Arkadaşlar şu an siren kafayı göremiyoruz. Nerede, sen gördün mü?
Ben de göremiyorum.
Arkadaşlar ev buldum. Ay dur, hasar veriyor bu bitkiler. Hayır çıkamıyorum. Dur çık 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 çık. Burada. Arkadaşlar burada ev gibi bir yer bulduk. Bura nere? Sen de gelsene. Eski bir ev. Aa, sandık buldum. Gel beraber açalım. Arkadaşlar.
Geldim.
Geldi. Elmas çıktı. Ben elmas kılıç alayım. Elmas kılıcı bana ver.
Sana mı vereyim?
Hı.
Emin misin?
Evet sen elmas al. Ben saldırmaya falan denerim, belki saldırılır.
Demir al.
Yemek falan da mı alsak işimize?
Tavşan eti alıyorum, deri alıyorum. Mantar aldım. Örümcek ağı, ip aldım. Demir.
Demir de var. Burada şey var, çalışma masası, yapabilirsin bir şeyler.
Tamam. 5 demirim var ama çubuğum yok. Demir zırh yapabilirim aslında, kask.
Tamam kask ya. Yukarıdan saldırırız. Aa buradan çıkılıyor. Gel. Şuraya atlayamadık. Şunları bir dakika. Şunu kıracağım. Hepsi dökülecek, korkma. Hepsi dökülmedi. Şimdi burada altıma koyarak gitmeye çalışacağım.
Ben geliyorum.
Şimdi bir tane daha lazım. Sandığı kırıp sandığı koyalım. Ne oluyor? <laughs> Şimdi dur. Sandığı kıracağım. He, aa, sen geldin. Ah, düştüm be.
Tam ben çıktım. Yo, ben
Nasıl çıkıyorsun sandık varken?
düştüm.
Şu sandığı kıralım bir. Aa, çok güzel bir fikir. Sandık sana mı geldi?
Yok. Öldüm. Eşyalarımı al, eşyalarımı.
Tamam, eşyalarını aldım. Şimdi tekrar yanıma gelmen gerekecek. Arkadaşlar siren kafa var. Eve gir, eve gir. Eve gir. Yukarıya çıkarsak daha güvenli olabilir. Sandık. Sandığı şuraya koyarsak çıkamaz mıyız?
Gel buradan.
Geldim.
Çıktık. Şimdi sandığı geri alıp alamayız ama. Hayır, siren kafa mı geliyor? Geliyor, atla aşağı. Hayır, öldü. Arkadaşlar buraya geldik. Yani geri geldik. Hayır. Siren kafa buradaymış, görmemişiz ya. Ama sabah olduğu için beni. Niye hareket etmiyor bu? Elmas kılıcım da gitti. Dur, yakınlaşma çok. Ses çıkartıyor.
Ben gidiyorum.
O evi bulmamız gerek, ev gibi yer. Yol buldum. Ses geliyor. Ha, sen de buradasın zaten. Siren kafa geldi. Etrafa bak. Ev falan görürsün belki böyle. Az önceki yer nereydi ya? Neyse arkadaşlar. Biz bu adadan kaçıyoruz. Hadi gel videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim.